Doğada vakit geçirmek, ruhumuzu dinlendiren ve bedenimize iyi gelen eşsiz bir deneyimdir. Ancak son yıllarda doğa yürüyüşleri ve kamp gibi faaliyetlerin yaygınlaşmasıyla kaybolma vakalarının da arttığını gözlemliyoruz. Kaybolma özellikle ormanlık ve dağlık alanlarda büyük riskler taşır. Böyle bir durumda hem sakin kalmak hem de doğru yön bulma tekniklerini uygulamak hayatta kalma şansınızı ciddi şekilde arttıracaktır. Kaybolduğunuzu fark ettiğinizde ilk yapmanız gereken şey sakinliğinizi korumak ve aceleci davranmamaktır. Panik, yanlış kararlar almanıza ve daha da uzaklaşmanıza yol açabilir. Bir sonraki adımda çevrenizi dikkatlice inceleyin. Eğer yanınızda harita ve pusula varsa bunları kullanarak konumunuzu belirlemeye çalışın. Pusula manyetik kuzeyi gösterir ve yön tayininde en güvenilir araçtır. Harita ise arazinin detaylarını görüp bulunduğunuz noktayı ve hedefinizi belirlemenize yardımcı olur. GPS ve GPS özellikli saatler ise şarj sorunu yaşamadığınız sürece işleri oldukça kolaylaştıracaktır. Harita ve pusula yoksa doğal işaretlerden de faydalanabilirsiniz. Ağaçların kuzey tarafında genellikle daha fazla yosun olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Karınca yuvalarının girişleri ise çoğunlukla güneye bakar. Ayrıca analog bir saatiniz varsa saat yöntemiyle yön bulmak mümkündür. Saatin akrebini güneşe çevirin, akrep ile 12 arasındaki açının ortası güneyi gösterir. Bu yöntem özellikle kuzey yarımkürede geçerlidir. Gündüz saatlerinde güneşin doğudan doğup batıdan battığını, gece ise yıldızlardan faydalanabileceğinizi unutmayın. Ayrıca doğada yön bulma ve hayatta kalma becerilerini geliştirmek için çeşitli eğitimler düzenleniyor. Sivil savunma ve arama kurtarma konularında eğitim veren kurum ve kuruluşlar hem teorik hem de uygulamalı navigasyon eğitimleri sunuyor. Bu eğitimler harita ve pusula kullanımı, doğal işaretlerle yön tayini ve mesafe hesaplama gibi hayati bilgileri içeriyor. Son olarak doğaya çıkmadan önce yakınlarınıza planınızı ve rotanızı bildirmeyi ihmal etmeyin. Yanınızda temel hayatta kalma ekipmanları, su ve enerji veren yiyecekler bulundurun. Unutmayın, bilgi ve hazırlık kaybolduğunuzda en büyük yardımcınız olacaktır.
Sizin de kaybolma ve yön bulma konusunda yaşadığınız deneyimler varsa yorumlara yazın. Bu ve benzer videolar ilginizi çekiyorsa yeni videolardan haberdar olmak için Dağcı Dükkanı sosyal medya hesaplarına abone olmayı unutmayın.